Ben çalmadım. Ya kim çaldı? Misafirler çaldı.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Bu çaldı.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Vur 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 da işte.
Osman abi çaldı.
Ben çalmadım.
Ya kim?
Kim çaldı?
Ya kim çaldı?
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Vur vur vur.
Ahmet çaldı. Ahmet değil, Ramazan. Ben çalmadım. Ramazan çaldı. Ya kim çaldı? Osman abi çaldı. Ben tavuk çalmam.
Ya kim çaldı?
Kim çaldı? Kim çaldı? Ömer çaldı. Ya kim çaldı? Sivil çaldı.
Oraya vuracaksın oraya.
Ses çıkmıyor, ses çıkmıyor.
Lan oğlum.
Osman çaldı. Osman
Vur vur.
Ses çıkmıyor, ses ses.
Çaldı ya kim çaldı?
Ya kim çaldı? Hasan çaldı.
Ağzına.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Osman abi çaldı. Ya kim çalar?
Osman abi çaldı. Ya kim çaldı? Ben çalmadım. Ben tavuk çalmam. Osman abi çaldı. Ben tavuk çalmam. Kim çaldı? Hasan çaldı.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Simit çaldı.
Ben çalmam lan.
Baba sorsana kim çaldı?
Bana sor.
Osman, Osman, Osman. Tavuğu Hasan çaldı.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Soner çaldı.
Soner tavuk çalmaz.
Ya kim çaldı?
Osman çaldı. Osman tavuk çaldı. Ya kim çaldı? Hasan çaldı.
Hasan çalmaz.
Ya kim çaldı?
Soner çaldı.
Soner çalmaz.
Ya kim çalar?
Osman çaldı. Ben tavuk çalmadım. Ya kim çaldı? Hasan çaldı.
Hasan çalmaz.
Ben buldum arkadaşlar.